Hepinize merhaba. Bugün P S P S beşten e, Hello Neighbor çekiyorum.
Evet arkadaşlar bakın.
Selamünaleyküm komşu çekiyorum.
Bakın bakın. Ekranda dolanan şey benim.
Evet, o Sarababa piru pir
Ben de abim tam ekrandan izliyorum. Abime yardım etmek için ekrana geldim. Böyle önemli bir şey gördüm mü hemen abime söyleyeceğim. Bir de emoji atıyorum.
patlıyor.
Mesela şaşırdığımda şunu şunu atıyorum.
Geliyor.
Evet böyle şaşırmış.
Anam niye domates attı?
Ne haber? Hani tuzak kuramıyordu. Oyun bize yalan söylüyor.
Bilerek yakalandım beyler.
Domates attı suratımıza.
<coughs> Lan oğlum komşu bak bunu yapmayacaktın ha. Camına oğlum. Laglandı oyun. Camına elveda de diyecektim.
Oyun oyun gitti.
Konuş.
Abi kalkan diye kullansana onu. Haber arkadaşlar.
Yanımda bu arada Sarababa Piro Pirtakalı var.
Evet ar abi sesimi duydular ya. Oo, pink çiziyorum ben. Aa abi.
Bilmeyenler için Aras kardeşim.
Evet kanala yeni başlayanlar için. Aa, ne haber Kazım Usta?
Bu arada onun da kanalı P S Usta.
Kazım Usta.
P S Ustası. Değil mi Aras? P S Ustası.
Logo, logosu Spider-Man bu arada, onu söyleyeyim.
Logosu buradaki Spider-Man. Ekrandaki Aras göster bir. Evet, oradaki Spider-Man. Aras bir yerinde durdur.
Abi analog kayma yapıyor ya.
Bakın o. Tamam mı?
Onlar arkadaşlar siz videoyu durdurup bakın.
Evet arkadaşlar, siz videoyu durdurup bakın, yoksa analog kayma yapa yapa göremeyeceksiniz.
Analog kayma yapıyor ya, ondan gözükmez.
Yok, uzaya gitti.
Hemen öldürdüm. Kazım Usta. Kazım Usta. Tek durduk durduk.
Abi ben kendim ben ışığımı aldım.
Bir şeyde şansımızı kullanamıyoruz. Oyunda şansımızı kullanıyoruz aga. Evet. Bunun top olması gerekiyordu ya. Ne haber Kazım Usta? Bir de küs, küsme hareketi yapıyor. Dur abi, üzgün işaret atıyorum. Ana o e, ramen bulduk. Ramen. Yiyek mi?
Ah.
Anam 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 Kazım.
Hello Neighbor benim adım Kazım Usta.
Bak Kazım. Küçücük boyumla sana seninle başa çıkarım he.
Kazım amca. Kazım Akgül.
Küçücük boyum var.
Bu Hello Neighbor'ın soyadı Akgül'müş ha.
Şey
Abi.
Efendim.
Bu Hello Neighbor'ın soyadı Akgül'müş ha.
Ne?
Hello Neighbor'ın soyadı Akgül'müş.
Nereden biliyorsun?
Bizim köyde ona çok benzeyen bir tane adam var. Ama komşularına düşman değil. Kazım Akgül diye bir tane adam var, sigortacı. O. Kazım Akgül. Sigortacı adam bize sataşıyor oradaki. Onun sataşan hali. İleride şehir var.
Aa.
Gidelim mi? Sınırı yoksa.
Gidilmiyor ki, takılıyor oyun. Ana. Ya o bir düşse tüm binalar yok olsa Hello Neighbor Kazım Usta gitse tahtalı köy.
Ne yapayım?
Tövbe bismillah tövbe.
Keşke Hello Neighbor Tahtalıköy'e gitse arkadaşlar. Benimki şu an dondu zannediyorsunuz ya. Hayır, donmadı. Bıraktım bakın. Hiç donma yok. Onu böyle yapınca donma gibi oluyor. Çalışıyor mu bu? Yemek yiyek mi abi? Mutfağa git.
Dur. Benim burada yumurta vardı.
Dolabı aç. Milk var orada. Hello Neighbor'ın kafasına yumurta tak.
Dur, yumurta.
Aa, süt var, süt.
Aha. Bak annemin yaptığı yumurta.
Aha yumurta.
Anne yumurtası.
Annesi yok ki, annesi öldü.
Ee,
Hello Neighbor aşağıya gidek mi? Ay Ka Kazım Kazım Akgül'e gidek. Kazım Akgül'e çaya gidek. Yamulmuş şaka bu niye? E bu arada bence şöyle bir şey oldu, ne biliyor musunuz?
ne?
Bunlar bu çocuğun o bulunduğu evde mutlu mesut yaşıyorlardı. Kaza yaptı anası, anası babası. Anası geberdi. Babası karşıdaki evi yaptı. Benim aklımdan da ne geçti biliyor musun? Acaba çocuk esirgeme kurumunu ara, aradılar da çocuğu aldılar da çocuk yok dedi, çocuğa ev mi verdiler zannettim.
Ben de öyle düşünüyorum.
Evet. Çocuk esirgeme kurumu arkadaşlar.
O sırada şimdi evet çocuk esirgeme kurumu ikimizin ben. Aha şimdi aha şimdi ya aha şimdi naneyi yediniz.
Hello Neighbor, beyler Hello Neighbor'a su tutalım. Dur. Bak suluğu dolduruyorum. Hello Neighbor Kazım Kazım e, Kazım Usta e, su tutacağım.
Kazım Akgül'ü.
Kazım Akgül'e su tutacağım.
Abi soyadına bak. Ak beyaz gül. Gül gibi durmuyordu ama. Bu kara gül duruyor.
Kazım Karagül.
Aa bak bak. Bak terbiyesize bak.
Dayı.
Terbiyesize bak.
Oo.
<laughs> Surata bak.
Anam.
Gözleri küçücük arkadaşlar. Lan bura nere?
Allah bismillah, Allah bismillah, Allah bismillah.
Adam bizi tavan arasına koydu. Ta tavan arabası arası a, ta, tavan arabası.
Allah'ım sana geliyorum Allah'ım.
Abi böyle çizgi yapıyorum ben. Işık olsun diye.
Anam.
Hello neighbor.
Kazım. Kazım kaz. Beni mi tuttu?
Kazım? Eldiveni vardı o Kazım'ın.
Rüyaymış.
Niye?
Rüya görüyoruz biz.
O Kazım niye eldiven takıyor? Ne yapıyormuş?
Biz rüya görüyormuşuz o anda. Ya ama bu tuzak kurdu.
Abi demek ki öyle bir tuzak kuracak.
Dur lan ayarlar. Komşu bak dost modu. Kapat aç yaptım. Bu kom komşunuzun daha sakin olmasını sağlayacaktır. Komşunuz daha yavaş olacak ve analiz araçları kapalı olduğu için tuzaklar kuramayacaktır. E
Tuzak. Tuzak şüpheli Allah Allah. Adam bize doma domates atmak tuzak sayılır.
domates atıyor. <clears throat> E, şey at, bir şey atıyor.
Sayılır. Evet.
Her şey, nükleer bomba da atsın o zaman.
Evet.
Bir, vallahi nükleer bomba atar bunu kapatırsak.
Görüş hisası.
Değil mi Aras?
Hello Neighbor'ın görüş hisayetidir bu abi.
Yok. Bak bizimki. Bak, yapabiliriz.
Hello Neighbor benim adım. Kazım Usta. Abi bak, Hello Neighbor benim adım. Merhaba komşu. O sırada küçükken komşuların adını komşu sanan ben. Merhaba komşu. O sırada gerçek adı. Merhaba Kazım.
Neyse beyler, bu video bu kadar olsun, yoksa benim kalbim duracak.
Kazım. Çık dışarıya da kaçalım.
Haydi bay bay.